Paskalya hazırlığının en belirgin kısmı oruç, günahlar üzerine yas, alçalış ve tövbe ile kendisini belli ederken bütün bunlara merhamet işleri, cömertlik ve barıştırma hizmeti de eşlik eder. Ancak yılın bu pazarına geldiğimizde dünya kiliselerini her zamankinden daha farklı bir hazırlık içinde buluruz. Dünyanın farklı yerlerinde yılın bu pazarında işte tören yürüyüşüyle kendisini belli eden, yeşil dallarla süslenen kiliseler, sadece yılın bu pazarı için seçilmiş ilahiler bu güne farklı bir canlılık katar, bu dönemi adeta renklendirir. Dünya ne olduğunu merak ederken katılımcılar da adeta e, bugünü sayaraktan gelmiş gibi heyecanlıdırlar. Çünkü oruç dönemi bitmek üzeredir. Paskalya öncesindeki son pazar olan bugüne kilise takviminde Karşılama Pazarı, Palmiye Pazarı, Zeytin Dalı Pazarı gibi isimler verilmiştir. Paskalya Pazarı öncesindeki bu pazar günü küçük bir bayram gibi kutlansa da Paskalya öncesindeki son haftaya geldiğimiz için bu pazar günü Mesih'in acılarına odaklandığımız Elem haftasını başlatır. Bugün Markos on birinci bölümde birden on bir ayetlerine baktığımızda Fısıh yortusu için dünyanın her yerinden Yeruşalim'e yapılan bir hac yolculuğuna tanık olmaktayız. Kafileler yol boyunca dua ve ilahi olarak özellikle mezmurları söyleyerek kutsal kente girerlerdi. Ancak Mesih'in pek çok yere yayılmış olan ününe rağmen kalabalıkların Yeruşalim'e değil de Mesih'e gider gibi coşkulu olması bu olayı tarih boyunca Yeruşalim'e yapılan hac ziyaretlerinden oldukça farklı kılmaktadır. Fısıh kutlaması Yahudilerin Mısır'dan çıkışının her yıl yeniden hatırlanmasını içermekteydi. Fısıh kutlaması Yahudilerin Mısır'dan çıkışının her yıl yeniden hatırlanmasını içer- içermekteydi. Bir zamanlar köle olan bu halkın askeri bir güç kullanmaksızın Firavun ve ordularını geride bırakması gerçekten şaşırtıcı ve harika bir olaydı. O dönemde bilinen dünya Roma İmparatorluğu altındaydı ve Yahudilerin bu bayramlarının anlamını bilen Romalı bölge valileri ve büyük komutanlar o dönemde Yeruşalim'e gelerek bir anlamda güçlerini hissettirmeye çalışırlardı. Bu da özel olarak hazırlanan, temizlenen, süslenen ana yollar anlamına gelirdi ve bu önemli kimseler şehrin büyük ta- Kapılarından büyük taburlar eşliğinde geçiş yaparken askeri alayların atlı ve yaya geçidi, onları karşılamaya çıkmış olan garnizon yetkilileri yılın bu haftasında şehre oldukça hareket kazandırıyordu. Böylece Roma güçleri barışı korumak için orada var olduklarını hissettirmeye çalışıyorlardı ve bu yolla Yahudileri kendi tebaaları olarak tutmaya devam edeceklerini belli ediyorlardı. Bu şekilde Yahudilerin Roma İmparatorluğundan kurtulma gibi bir düşünceden uzak olmalarını amaçlıyorlardı elbette. Fısıh kutlamaları yüzünden e, Yeruşalim ve civarındaki Ferisilerin ve dini önderlerin bir şekilde Roma yönetiminden hoşnutluklarını belli etmesi için bir fırsat da doğmuş oluyordu. Elbette şehre önemli kapılardan önemli Roma valileri ve komutanları girerken onları karşılayanlar arasında Yahudilerin önemli dini önderleri bulunduğunu biraz hayal edebiliriz. Fısıh kutlamasına hoşgörü gösteren Roma'ya teşekkür etmek, aynı zamanda bundan sonraki yılları da en azından kendi adına garantiye almak için bir girişim fırsatı olabilirdi aynı zamanda. Doğrusu Roma alaylarının şehre girişi karşısında Mesih'in şehre girişi, girişi biraz farklılık gösteriyordu. Mesih Zeytin Dağı'ndan Yeruşalim'e giderken bir sıpa üzerindeydi. Oysa krallar ya da komutanlar ata binerdi, bir eşeğe binmezdi. Ancak bir sıpa üzerinde olan Mesih'in bir kralın şehre girişi gibi karşılanması dönemin anlayışına göre de oldukça tezat teşkil etmekteydi. Burada Mesih'in alçak gönüllü bir kral olarak eski ahit peygamberliğini tamamladığını görüyoruz ve etrafındaki kalabalığın Hozanna, Rabbin adıyla ge- gelene övgüler olsun, atamız Davut'un yaklaşan egemenliği kutlu olsun, en yücelerde Hozanna diye bağırdıklarını görüyoruz. Yani Pilatus şehrin kapısına en yeni savaş kıyafetleri ve süslenmiş atlar eşliğinde onu karşılayanların elinde tuttuğu flamalarla şehre girerken, Mesih bir sıpanın üzerinde devam ediyordu ve çevresindekiler kestikleri yeşil dalları sallayarak sevinç gösterisi yapıyordu. Pilatus'un ve Roma'yı temsil eden diğerlerinin göz alıcı e, kıyafetlerine ve giydikleri savaş zırhlarına karşın Mesih gerçek bir İsrailli olarak barışın giysilerini giymişti. Onun etrafında koruma amaçlı donanımlı askerler de yoktu. O gün şehrin en büyük kapısından girenler Savaşın ve dünya krallığının gücüyle kuşatılmıştı. Mesih ve etrafındakiler Zeytin Dağı'ndan gelirken ellerinde barışın simgesi olan dallar ile Hozanna şimdi kurtar diyerek esenlik ve kurtuluşun ezgisini dünyaya sunuyorlardı. Hozanna bir dua ve dilek ifadesi olmakla birlikte komutanları, kralları karşılayan alkış ve naralardan farklı olarak gelen kişiyi kabul etme ve gelen kişiye yol açma ifadesi olarak önemlidir. Bu yüzden karşılama pazarı tam da Paskalya öncesinde bizlere iki krallığın farkında olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Dünyanın krallığı tüm güç ve zenginliği ile savaş ve baskı yoluyla hüküm sürerken Mesih'in krallığı yerin bütün uçlarına acının, lanetin, kederin, gözyaşının olmadığı göksel bir sevinç ve esenliği duyurmaktadır. Burada şunu düşünmemiz gerekir: sözlerimiz ve işlerimizle bizlerin dünya önündeki tanıklığı göklerin krallığını yeryüzünde ilan ediyor mu? Yaşamlarımız dünyasal krallıkta mı yoksa Mesih'in krallığında olduğumuza mı tanıklık ediyor? Bütün kutsal kitap boyunca Tanrı halkı ve diğer uluslar arasındaki savaşın burada göksel krallık ve dünyasal krallık şeklinde netleşmiş olduğunu görüyoruz. Bu savaş günah, ölüm ve lanetin dünyamıza girdiği Adem ve Havva'nın zamanında başlamıştı. Bunu bilmemiz de önemlidir. Paskalya pazarından önce karşılama pazarında o gün Roma güçleri ve Mesih'le birlikte e, devam eden Tanrı halkı bize şunu gösteriyor. O gün Yeruşalim'e iki farklı güç giriyor. Yılın bu pazarı bizleri o zaman bir soru ile yüzleştirmektedir. Bizler bu Yeruşalim'e giren iki alaydan hangisinde yer alıyoruz? Ellerinde yeşil dallar, dudaklarında Tanrı sözü olan tapınma ezgisiyle o gün kutsal kente girenlerdenseniz, bu yolun dar yol, zor bir yol olduğunu iyi anlamamız gerekiyor. Mesih'in yanında yürüyenler sevgi ve yasaya bağlılıkla devam etmek durumundadır. Ancak ihanet ve inkarla da yüzleşecektir. Böylelikle imanları sınanacaktır. Üst kat odada Mesih'le birlikte son akşam yemeğinde temsil edilen diri paydaşlığa katılacaklardır o gün. O alayda Mesih'le birlikte yürüyenler. Hem bu dünyada hem sonsuz yaşamda Mesih'le paydaşlığın işareti olan o sofraya katılmışlardır. Bu yüzden Mesih kırılan ekmekte ve paylaşılan kasede kendi bedenini ve kanını bizlere sunacaktır. Böyleleri günahtan kurtuluşun, bedenin sonsuz yaşama dirilişinin sonucunda oturmak üzere davet edilmiş oluyor. Diğer yandan karşılama pazarı bizleri Mesih'in son akşam yemeğini paylaşanların nasıl kimseler olması gerektiğini düşünmeyi yeniden hatırlatmaktadır. Öyleyse bizler boş mezarın etrafında hayret ve şaşkınlıkla duran Mesih dirildi, o burada yok diyenlerden olacağız. Diğer yandan Mesih'le birlikte Hozanna ezgileriyle kutsal şehre giren bazılarının daha sonra onu çarmıha gerin, Barabbas'ı bize e, geri verin, onu salıverin diyen e, bağırışları hepimizin gözünün önünde olması gerekiyor. Bizler bu haftayı iyi anlamalıyız. Burada imanlı yaşam için önemli bir disiplin vardır. Hozanna ezgileriyle kilisede toplananlar olarak acaba bizler suç ve günahlarımızda Mesih'i nasıl inkar ediyoruz, onu nasıl ele veriyoruz diye düşünmemiz Hristiyan yaşamımızın disiplinleri arasında yer alması gerekiyor. Hozanna ezgileriyle Mesih'i karşılamayı sevenlerin acı, ihanet ve zorluklara hazır olması gerekiyor. Dünyasal güce dayanarak savaş atları ile yürüyenlerle bir eşeğin sırtında Ra- Rabbin ezgisi ile yürüyenler arasındaki belirgin fark bu olacaktır. Böylece hayatımızın günleri boyunca karşılaştığımız her zorluk ve yargı karşısında canımızı sevginin yıkılamayan gücü altına getirmeyi hatırlamalıyız. Mesih'in boş mezarına bakmak bu konuda yeterli bir teşvik olacaktır. Mesih'in o gün Zeytin Dağı'ndan bizleri götürmek istediği yolculuk, onun boş mezarına bakmamızı gerektiriyor. Her durumda bunu hatırlamamız gerekir. O dirildi. Gerek içinde bulunduğumuz pandemik dönem, gerekse korku, kaygı, acı, gözyaşı, yalnızlık, ihanet ve inkarla dolu dünyanın kendisi, gerek dünyanın benliğin ayartısı, gerekse şeytanın tuzakları, bu dünyadaki her şeyin kalıcı değil, geçici ve kırılgan olduğunu gösteriyor ve yaşam boyu bizlere bunu tekrar tekrar hatırlatıyor. Mesih'le birlikte Hozanna ezgileri söylemek, sevinç ve kutlama için son akşam yemeğine katılmak hepimiz için kolay gözüküyor. Ancak Mesih'in son akşam yemeğindeki konuşmaları oldukça derin bir hüzün ile yüzleşmemizi de gerektirmektedir. Sıklıkla acılardan kaçma eğilimimiz burada disiplin ve terbiye edilmesi gereken bir yönümüz olarak da ortada durmaktadır. Karşılama pazarının yolculuğu bizlere umut ve kırılmışlığın hemen önümüzde, yanı başımızda olduğunu hatırlatıyor. İman ve kutsal vaftiz tacımız ise bütün bunları Mesih benzeri bir tutumla taşıyabilmemiz için bize verilmiş bir armağandır. Kutsal ruhun gücü ve müjde sözü bizi böyle teşvik etmektedir. O gün Mesih'le birlikte bizi kurtar diye bağıranlardan olursak haç önümüzdedir. Mesih bizden önce acıdan, utançtan, çarmıhtan, mezardan geçerek göklere yükselmiştir. Yani Mesih yolu bizim için açmıştır.
Müjde gerçeğinde bundan böyle gidilebilecek başka bir yol olmadığını görüyoruz. Bundan başkasını bilmeye de ihtiyacımız yoktur ve karşılama pazarının bizi götüreceği yol budur. Bir azizin dediği gibi bir kez iman ettikten sonra iman etmekten başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Rab sizleri bereketlesin.